En karmaşık durumlardan bir tanesi bu tedavilerde açıklanamayan infertilite. Adı da üstünde olduğu gibi hastalara neden çocuk sahibi olmadıklarını, olamadıklarını açıklayamıyoruz. Sperm tahlili yapılıyor, normal çıkıyor. Rahim filmi çekiliyor, normal çıkıyor. Kadının adetleri düzenli, genetik tahlillere kadar baktırıyorsunuz, her şey normal ama çocuk yok. Bunlar da tabii bizim yaptığımız tahlillerin sadece bir şeylere kabaca bakmak olduğunu unutmamak lazım. Yani biz bir sistemde çocuk sahibi olabilmek için yeterli spermin, yeterli yumurtanın ve rahminin her şeyinin yerinde olduğunu görmemiz, bunlar da fonksiyon olarak her şeyin normal olduğunu göstermiyor. Neticede biz yumurta toplama işlemi yapmadan ve yumurtaları da mikroskop altında görmeden biz yumurtanın iyi olduğunu söyleyemiyoruz. Yani bir kadın düzenli adet görüyorsa her ay bir tane yumurta atıyordur aslında ama attığı yumurtanın nasıl olduğunu biz normal testlerde göremiyoruz. Sadece tüp bebek yaparken görebiliyoruz. İkincisi, sperm sayısının yeterli olduğunu görmek, o spermin rahim içerisine girdiği zaman yumurtayı bulabileceğini de aslında göstermiyor. Rahim filminde dahi tüpün bir ucundan ilacın girmesi ve bir tüpün ucundan ilacın çıkması dahi tüpün görev yaptığını göstermiyor. Çünkü o tüpler yumurtayla spermi buluşturup rahmin içerisine aslında taşıyorlar. Bir görevleri var. Dolayısıyla bu tahliller kaba tahliller. Açıklanamayan infertilitesi olanlar aslında içeride hücresel problemle beraber karşı karşıyalar.